Bugün diyete başlıyorum artık. Ödem atan bir iki gün sürecim olacak. Konuşamadım. Ödem atacağım. Efendim anneciğim. Alper yumurta yedi gördüğünüz gibi. Ben de bir saçımı başımı düzelteyim, yüzümü açayım diye düşünüyordum. Efendim, duyuyorum. Ben daha kahvaltıma başlayamadan Alper bitirdi ya. Yani zaten bir on beş yirmi dakikaya çıkacağız. Anneciğim, sana ben ne versem? Evet. Hmm. <laughs> Çatal. Çatal. Evet. Günaydın. Bugün günlerden cuma. Ben diyete başlıyorum. Tartıda gördüğüm rakamı şuraya bir yere koyarım demek istiyorum ama bilemiyorum yani, koyar mıyım? Koyarım ya, niye koymayayım? Ben sonuçta çocuk doğurmuş bir insanım. Gerçi doğurmadan önce de bu kilodaydım. <laughs> Ama olsun, ne yapalım? Bazı insanlar böyle olur yani. Herkes manken değil. Neyse. Uzun zamandır kendime böyle bir şey arıyordum. Yapabilme gücü, başlayabilme gücü falan. Gerçekten üç haftadır falan deniyorum aslında. Her gün başlıyor gibiyim. O yüzden iki üç haftadır her gün sabah yumurta yiyorum. Haşlanmış yumurta. Ama hiçbir gün o gün olmadı. Bugün olacağını düşünüyorum. Kahvaltımı gösterdim mi? iki tane haşlanmış yumurta, yedi zeytin ve yeşillik var. iki gün boyunca aynı şeyleri yiyeceğim. Bakalım. Öğlen ve akşam da yoğurt ve ananas var. iki kiloya yakın <laughs> ödem attıracağı söyleniyor. Bakalım. Ondan sonra da bir yumurta diyeti mi yapsam acaba? Yumurtadan tiksineceğim diye korkuyorum. Şunu da söyleyip kapatacağım. Biraz hızlı yiyeceğim. Caroline yazdı. Arkadaşım dedi ki ne yapacaksın sabah? Böyle deyince de bir şey yapmak zorunda. Aslında ben yürüyüş yapacaktım. Yürüyüş yapacaktım. Ha, diyete falan başladım ya hazır. Dedim artık yürüyüş yapacağım. Katılmak ister misin? O da dedi ki evet. on beş dakika sonra buluşacağız buralarda. Neyse, Alper en azından bir yumurtayı yedi. Ben de kahvaltı yaparsam çıkarız hemen. Ne oldu bebeğim? Hı hı. Teşekkür ederim anne. <laughs> Az önce duydunuz mu bilmiyorum ama şi şi dedi, değil mi? Evet, herkese selam tekrardan. Günün ikinci öğününü göstereceğim. Saat on iki buçuk. on iki buçuk. Öğlen yemeğimde şöyle bir tabak. dört kaşık yoğurt, iki parmak kalınlığında bir dilim ananas, chia tohumu, tarçın. Başka bir şey yok. Bunu yiyeceğim. Biraz üşüdüm. Soğuk. Yani bilmiyorum. Terleyip dışarıda yürüyüşe çıkmıştım. Terlediğim için herhalde biraz böyle içim ürperdi. Şimdi bir de yoğurt yiyeceğim falan. Ceketimi tekrar geri giydim. Bir şeyler izleyeceğim YouTube'dan. İkinci öğün böyle.
Bir de şu arkadaşımı bitirmeye çalışacağım. Ben iki litreyi çok rahat bitiriyorum aslında. Bakalım. Ben bitirdim bile ya. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Herhalde üç dakikada falan bitirdim. Tadı çok güzeldi. Ama tabii ki yetmedi. Yetmedi derken doydum. Aç, o kadar aç hissetmiyorum ama böyle insan şey istiyor. Biraz daha bir şeyler yiyeyim. Tuzlu, böyle kıtırtılı falan. Kendine gel kızım. Daha bu birinci gün. Selam tekrardan. Kahve ve badem yedim. Onları unuttum çekmeyi. Saat şu an dört. Son öğünümü yiyorum. Biraz erken bitirmeye karar verdim. Bu da Alperciğimin. Gel bakalım. Ham yap Alper. O annenin. Bu senin. Bunu yedikten sonra da öğünü kapatacağım bakalım. Yarına görüşürüz. Alper, kediyi bazen kurbanlık koyun gibi tutuyorsun ya. Wow. Sabah emek emek. Muzlu, şekersiz. Pankek yaparsın. Ama gün sonunda kruvasanı tokuşturup yerler.
Bu sektörde yarışamazsın.
Yani buradan neyi anlıyoruz sevgili kız kardeşler? Yapmayacaksınız.
Evet, ikinci günden merhaba. Kahvaltımı yaptım. Alper'cimle dışarı çıktık yürümeye. Şöyle bir parkta dolaşalım. Bugün cumartesi. Ekrem'in zaten İngilizce dersi ama Çince dersi var. <laughs> O yüzden evde gürültü olmasın diye dışarı çıkardım Alper'i. Bir şöyle dolaşalım. Ben de bir yürüyüş yapmış olayım. Sonra geri döneriz.
Su var mı orada? Alper. Suyumuzu aldık oradan değil mi anneciğim? Şu makinelerden bahsedeyim. Böyle otomatlar var. Burada böyle ekranda işte neler olduğunu görebiliyorsun. Ben su aldım. Bir sürü şey var. Mesela canınız kola çekti. Basıyorsunuz. Bu kare kodu WeChat üzerinden taratıyorsunuz. Doğrudan ödeme yapıyorsunuz. Zaten bu da Alipay işareti. Bu WeChat işareti. Tarayıp ödemeyi yaptıktan sonra buradan tık diye düşüyor zaten. Alperciğim de almaya çalışıyor düşeni. Ama aldık zaten. Suyumu aldım ben. Sonra da çok güzel parmaklarını sıkıştırıyor Alper. Bu sefer daha dikkatlisin değil mi? Parmak. Parmak Alper. Sıkıştı anneciğim. Evet, oyuncağımız bir tane Çinli çocuktan. Şu da bir başka Çinli çocuktan. Şimdi onların oyuncaklarını oynuyoruz. Onlar biraz uzaklaştılar. İzin de veriyorlar sağ olsunlar. Öyle çok sıkıntı yapmıyorlar yani. Çocuklar birbirinin oyuncaklarıyla oynamak istiyorlar çünkü. Onlar da anlayış gösteriyorlar yani. Çocuklar da anlayış gösteriyor. Onlar da paylaşıyor. Hepsi de sordu mesela, verelim mi? Bunu işte kardeşe verelim mi? Oynasın mı? Diye sordu. Çocukların hepsi evet dedi. Onlar da paylaşımcı. Sür sür sür. Geri geri gidiyorsun. İleri git.
Evet, saat on iki. Ara öğünümü yapıyorum. Kahve. İkisi bir arada kahve. Normal kahveye süt eklesem daha iyi olurdu belki ama neyse, on beş tane badem. Ama kahveyi yaparken dayanamadım ve birkaç tane yedim. on beş tanesini yemişim. Şimdi geri kalan onunu bununla şey yapacağım, yiyeceğim.
Aferin bu çocuğa.
Herkese merhaba. Diyetimin ikinci gününün son öğününü yiyeceğim. Dörtte de e, yemek yemeyi bırakmayı planlıyorum. Dün de böyle yapmıştım. Dünden bugüne tam bir kilo gitti. Ödem. Yani muhtemelen ödem. Bakalım yarın sabah kaç olacak? Bir de ben maşallah almadım almadım. Sonra iki ananas birden aldım. O yüzden hala bir ananasım var ve onu da tüketmem lazım. O yüzden belki bu haftanın ara öğünlerinde full ananas ve badem tüketirim. Ya da bir gün daha ekleyip belki bir gün daha bu diyetten eklerim ve geri kalan günleri ananas bölerim. Bilmiyorum. Yani onu tüketmek için e, bu hafta biraz ananas yiyeceğim. Ya arkadaşlar şuraya ışık yapmıştım. Bu ışık normalde çok uzun. Yani böyle tam perde boy. Onları dedim bantla kısaltayım, şöyle katladım, bantladım falan, yakınlaştırayım. Ve bu bantlar çözüldü. Çözüldüğü için burası düştü. Ama tatlı görünüyor yine de. Burası ne hikmetse böyle dağılmayı çok seven bir yer. Özellikle şu çekmece. Of, şöyle ucundan göstereyim. Ne ararsan var çekmecesi. Şurayı tekrar boşaltayım. Buranın görselini bir göstereyim size. Sonrasında şurayı düzenleyip bir çalışma alanı oluşturacağım. Kısa bir çalışmak istiyorum. Ve temizlik vardı bugün. Temizlik bitti. Temiz, havadar şu anda bir evim var. Güzel. Günümün son öğününü tüketiyorum. Hepsi bu. dört kaşık yoğurt, chia, tarçın ve ananas. Gördüğünüz gibi rengi kararmaya başladı. Ama yiyeceğim. Neyse dur. Şöyle bir kaşık alayım da boşaltayım. Yani öğlen akşam bunu yedim. İki gündür. Yarınki tartı sonucuna bakacağız. Şurada sabah yaptığım pankek var. Şöyle. Biraz fazla, ben bunun yarısını dolaba koyayım da iki üç parça pankek, biraz e, elma koyacağım akşam yemeğine kadar. Evet. bir, iki, üç parça. Evet. Yıkayalım. Şimdi bunu büyük poşete koyuyorum. Dökülmesin diye. Bunu da yiyorum. Saat kaç oldu? beş dakikam var.
Evet, herkese günaydın yeni bir günden. Merhabalar Alperciğim. Günaydın anneciğim. Bugün bir pazar kahvaltısı yapmaya <laughs> restorana gidiyoruz. Açık büfe kahvaltıları var, güzel. Ve bugün iki kilo vermiş olmamın yeni yaşıyorum mutluluğunu. O yüzden böyle süslenmek istiyorum. Nasıl göstereceğim bilmiyorum ki. Öyle. Görüşürüz. Reklam değildir. Tamamen beğenidir. Ispanaklı yumurta, menemen, böyle kabak, domates, kızartma tarzı bir şey. Şunun üstüne yoğurt döktüm çünkü bu gerçekten karışık kızartma. Patlıcan, biber falan var içinde. Patates güzel bir şey. Bunu da beğeniyorum. Ondan sonra birkaç zeytin peyniri aldım. Thank you. Burada mezeler var. Şu ne ya? Bir bakayım. Hmm, patlıcanlı bu. Garnitür işte. Şu da acı mez şey, acı sos. Hmm, güzel bu da. Acı. Şu da humus. Sanki böyle sarımsak tadı ya da başka bir baharat tadı falan istiyormuşum gibi geldi. Humustan çok anlamıyorum bu arada. Şöyle poğaçamız, simitimiz, e, pide, biraz patates aldım. Şöyle. Burada da yeşillikler var. O zaman bir şey demiyorsanız biz yiyoruz. Kocam almaya gitti. Bebişimiz uyurken şöyle bir kahvaltı keyfi yapalım. Yedin mi?
Ah. Yumurta. Geçti mi kalite kontrolüne? Evet.
Koy buraya koy. Buraya koy. Buraya koy. Aferin sana. Bak karpuz geliyor. Oo, kamyon geçti. Bir A V M'nin ikinci katındayız şu anda. Normalde güvercin oluyor bazen. Böyle güvercin böyle çeviriyorlar. Bir sürü güvercin koyuyorlar içine. Bazen su yeri oluyor. Bazen başka bir oyun alanı oluyor. Bugün boşmuş şansımıza. Biz de top almıştık aşağıda. Alper'le birlikte babası top oynuyorlar. <laughs> Ya sen küçücüksün. Vur anneciğim. Vur. <laughs> Oh.
Videomu sonuna kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve zili bildirimi açmayı unutmayın. Yorum ve önerilerinizi mutlaka yorumlar kısmına bırakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.